Kesildi ya. Şanssızlığın da böylesi yani. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben arkadaşlara haber ederken WhatsApp'tan mesaj yazdım bazı sevdiğim arkadaşlara. Ve elektrikler kesildi şu an. Biraz önce kesilmişti. Geldi diye sevindim. Tam dedim canlı yayında geldi. Hatta yeniden tekrar gitti. Hay Allah ya Rabbi ya. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Herkese mutluluk versin, sağlık, sıhhat versin. Evet, yorgun bir günün ardından sonra. Evet, bayağı yorgunum. Ay, ay çamaşır astım, çamaşır astım. Her yer çamaşır dolu. Çekirge. Hayret bir şey ya. Dışarının ışığı yanıyor. Direklerin ışığı yanıyor. Bizim mahallenin evde sıkıntı var. Bilmiyorum yani. Direkt ışıkları yanıyor. Aşağı komşulara telefon ettik. Onlara sorduk. Onlar dedi bizim de elektrik direklerimiz yanıyor ama şey yok dediler. Yani evlerde, meskenlerde yok dediler. Telefon açtık. Öyle bir sorun gözükmüyor diyor ama diyor. Şey ne diyor Salim şey? Elektrik idaresi.
Anneanne onlar var. Biz de bilmiyoruz. Biz halletmeye çalışacağız diyor.
Allah Allah.
Ama benim de tam videomun ortasında ya.
Allah Allah. Sen internetten değil mi şey yapıyorsun? Evin internette kesildi.
Evet.
O zaman ben kendi şeyimi açtım. Kendi verimi açtım. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kim var orada bakalım arkadaşlar? Bir arkadaşımız gelmiş Doracığım.
Ay. Arkadaşlar like like like.
Ay ne güzel kokuyor saçların. Uy canım benim.
Saçımı yıkadım da bugün.
Ben de yıkadım, ben de banyo yaptım şimdi. Öyle yoruldum, öyle yoruldum ki Dora vallahi.
Arkadaşlar sizin için anneannem süslendi.
<laughs> Yo öyle süslendim be. Bir elbise giydim. Dora almıştı bana bu elbiseyi değil mi Dora? Hatırlıyor musun Dora?
Aa evet. Yok ya, onu teyzem aldı.
Çiç. Hayır hayır, sen aldın. Annenle beraber sen getirdin bana anneler günü hediyesi olarak.
Aa evet.
Ay gözükmüyor, gözükmüyor, gözükmüyor arkadaşlar. <laughs> Ay.
Anneanne istersen tabletimin ışığını tutayım.
Yok ya tablet. Öbür powerbank'te elektrik ışık var mı bir baksana. Orada pembe. Pembe powerbank var ya şeyin üstünün içinde. Kutunun içinde. Benim örgü sepetim var ya. Örgü sepetin içinde. Hay Allah be, haftada bir canlı yapacaktım. Var mı Dora?
Sepeti bulamıyorum ki.
Canım sen, Dora sen hiçbir şey bulamıyorsun ya.
Sepeti nerede ki?
Televizyonun önünde benim ördüğüm sepet var. İçinde benim telefonuma şeylerim falan var. Ivır zıvır, ıvır zıvırlarım. Allah Allah. Bakmadan hiçbir şey bulamıyorum diyor ya.
Heh,
Dora ben kıtmıyorum. Söylemekten anlamıyor musun söylediğimi?
Yok anneanne, sen farklısın.
Bir dakika verir misin? Buna tak, telefonun şarjı bitmesin.
Neye?
Bak şimdi bu powerbank telefon aman tabletinin şarjı bitmesin diyorum. Onu tak diyorum.
Yok, benimkine uymuyor ama benimkinin şarjı var.
Of, tamam, tabletinin ışığını göster. Ha, tamam. Evet, kim geldi arkadaşlar acaba? Ümmü Özdemir. Aa, Ümmü. Yıldız abla iyi akşamlar. Elektrikler mi yok? Evet evet Ümmü. Merhaba, nasılsın? Senin çoluk çocuk burada. Oh, rahatsın vallahi. Çoluk çocuk burada fındık topluyorlar. Ne güzel. Oh, sen de orada dinlen.
Anne, buna böyle dokunman gerek.
Doracığım şöyle dur, benim yüzümü şöyle gör, şey yapsınlar. Ay sıkıntı geldi Dora bana. Elektrikler kesildi biraz önce. Tam ben bu haftada bir cumartesi günler canlı yayın yapıyorum. Ümmü. Ondan sonracıma çok yoruldum bugün de. Öyle bir yoruldum ki vallahi. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Yasemin, Osmaneli Yasemin selamünaleyküm demiş. Aleykümselam Yasemin, hoş geldin. Ümmü Özdemir, çok şükür iyiyim, ben de burada çalışıyorum. Ay yavrum ne yapacaksın işte. Geçen de bayramda izin aldın ama bu her bayramda izin vermezler tabii ki. Nasılsın daha, ne yapıyorsun? Çocukların keyfi burada iyi. Oynuyorlar, gülüyorlar, söylüyorlar. Sık sık görüşüyoruz. Çay içiyoruz, yemek yiyoruz beraber. Ay canım benim ya. Yasemin'cim sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Osmaniyel'im benim, canım benim. Hayırlı yayınlar. Hayırlı yayınlar demiş Osmaneli Yasemin. Yasemin'cim işte ben arkadaşlar bir türlü canlı yayında ne zaman açacaklar, ne zaman kapatacaklar bir problem oluyor. Yani problem olmasına gerek yok yani. Benim belli, ben cumartesi günden bir defa açıyorum. Hani kafam estiği zaman açmıyorum yani. Kafam estiği zaman açmıyorum. Hafta içi zaten olan arkadaşlara gidiyorum. Bildirim gelmiyor bana. Bildirim gelse ben tesadüf bakıyorum. Tanıdıklardan kim var diyorum. Bakıyorum, onların canlı yayına gidiyorum yani. Ama daha önce de söyledim. Cumartesi günleri dedim canlı yayınım var dedim. Katılım fazla olursa haftada bir yapayım ama iyi iyi olsun, katılım olsun. En az 15-20 kişi olsa, hiç olmadı. 12-13 kişi geçmedi yukarı ama olsa daha iyi olacak tabii ki. Ümmücüğüm sen de canlı yayına katılırsan, beni yalnız bırakmazsan mutlu olurum. Katılım fazla olduğu zaman benim saatlerim daha iyi geliyor. 2460 saatim var. Daha benim 1600 saate daha ihtiyacım var. Pervin'cim hoş geldin. Hayırlı akşamlar ablam demiş. Mesaj attım sana. <laughs> Gördün değil mi? Ne haber? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Şükrü nasıl? İyi mi?
Abi iyi akşamlar. Yine kesildi ya, onu söyleyeyim.
Şimdi yemek yedik, canlıyı gördüm demiş Osman Eli Yasemin. Canım benim, beni yalnız bırakmazsınız inşallah. Bu akşam canlı yayınımız arkadaşlar. Ben tam 2 saat sürdürüyorum Yasemin. Öyle fazla ay biraz daha ay biraz daha diyenlere şey yapmıyorum.
Elektrik birazdan gelecek anneanneciğim.
Tamam.
Dedem dedi de.
Bir kural, bir şeye kural koymamız lazım değil mi? Mesela cumartesi akşamı dedim, cumartesi akşamı. Saat kaçta? 9'la 10, 11, 2 saat. 120 dakika. 121, 122 dakika yapmıyorum yani. Kafama estiği zaman da açmıyorum ben. Bir şeyde kural koymak lazım. Bir düzenli bir yani bir ne derler ona ya? Aziz Allah Celle Şanı işte la ilahe illallah ve işte ne Muhammed Resulullah. Bir şey yapıyorsak istikrarlı bir şekilde yapmamız lazım. Değil mi ama? Yani programlı, istikrarlı. Arkadaşlara da destek verelim. Arkadaşlar da bize destek versinler. Ay, Efo dayının kanalı. Hayırlı yayınlar Yıldız Hanım. Bluzlenmeler, bu bol izlenmeler, bol saatler, canlı yayın yeni gelen arkadaşlara selamlar demiş. Osman Eli Yasin, hoş geldin Efo dayı, Efraim Bey, hoş geldin. Pervin Aydemir de diyor ki Efo dayı hoş geldin diyor. Osman Eli Yasemin, aleykümselam Efo, hoş geldin demiş. Efo dayının kanalına hoş bulduk Pervin Hanım. Canlı canlı geziyoruz işte. Efo dayı ben geçen canlı yayına geldim mi senin ya? Yoksa en son izlediğim ay o kına yakma olayıydı. Ondan sonra daha rast gelmedim yani. Ya bilmiyorum, benim telefonuma bildirim gelmiyor arkadaşlar. Ne yapacağım, nasıl edeceğim? Onu geçen bak hatta telefoncuya götürdüm de telefoncuya söyleseydim ayarlardı aslında değil mi Dora? Unuttum onu ben telefoncuya söylemeye ya. Hoş bulduk Pervin Hanım. Canlı canlı geziyoruz işte demiş. Osman İli Yasemin Aziz Allah şefaat senden ya Resulallah demiş. Evet Yasemin'cim, Allah hepimizi ıslah etsin. Allah yoluna getirsin herkesi ya Rabbi ya Resulallah. Can Allah'ım vatanımızı milletimizi korusun ya Rabbim. Daha da koymasın Allah'ım.
Merhaba arkadaşlar.
Benim de karanlıkta da gözüm. Elektrik yok değil mi şu an? Az senin tabletini bir açar mısın Dora?
Tabii.
Ha, ışık bir. Ohoho, çok ışık geldi. Çok ışık geldi.
Anneanne istersen şöyle yap.
Ay ben
Birazcık şey yapalım. Şuraya puflarımızı serelim. Orada çok güzel olur. Arkadaşlar da net falan görür. Bence öyle yapalım.
ama çimenleri ısladık ya.
Yo, bir şey olmaz. Pufu koyarız.
Yıldız Hanım ben hiç canlı yayın yapmadım. Tek bir defa yaptım. O da 3-4 ay oluyor. Gerek görmeden saatlerim doldu. Aa maşallah, iyi iyi. Benim 5000, evet 5000'i geçti.
Bütün saatlerimi doldu.
Allah razı olsun hepinizden. Aa çok iyi vallahi.
Anneanne bir canlıda 5000'i geçmiş mi?
Efraim Bey senin şeye mi ihtiyacın var? Nedir onun adı? Aboneye mi ihtiyacın var? Saatlerin dolmuş. Anlamadım, saatleri nasıl dolduruyorsunuz ya? Bir tüyo verin bize ya.
Mesela bir senedir, 1,5 senedir ben bir saatlerimi dolduramadım yani.
Anneanne 1,5 değil 2,5 sene oldu.
Olur mu canım? 1,5 sene oldu.
Anneanne hayır, ben kaç yaşındaydım? Ben 6 yaşındaydım.
Olur mu Dora? Ben ilk korona olduğumda olmuştuk. Yıldız bugün senin oynatma listeni açtım demiş.
Yo.
Canım benim, o iş yavrum benim ya. Açıyor hep bu Yasemin.
Oynatma listesi ne?
Gece oynatma listesi açıyorsun. O sürekli senin bütün videoların izleniyor oradan. Gece yatarken açacağım sabaha kadar ne kadar olursa artık. Ay çok teşekkür ederim. Osman Elim benim.
Yunus Efem.
Yasemin'cim ay. Osman İlyas Efo dayı aleyküm selam. Efo dayının kanalı. Pervin Hanım yok.
Sefo.
Öyle bir şey. Neden alındınız?
Annen bence öyle yap.
Efo dayı azar eşitlik ağzının payını aldım. Ne oldu? Lan gözden bir şey kaçırdım herhalde. Birbirine kim azar eşitliği yaptı? Ablacığım arkadaşım gelecek ama kapatmayacağım, bilgin olsun.
Anneanne istersen gel otur. Anneanne gel istersen sandalyeyi çekelim, oraya oturalım.
Hayatım hiç ilgilesim yok ya. Bir daha şimdi buraları şey mi yapacağız ya?
Bence öyle yapalım. Arkadaşlar daha iyi görür.
Al sen şu tablet elimden o zaman. Nasıl olsa elektrikler yok arkadaşlar. Elektrikler kesik. Elektrikler nasıl kesik anlamıyorum. Evlerin elektrikleri kesik. Başka yerlerde direklerde elektrik.
Hayır arkadaşlar, direklerde de o zaman olmaması gerek.
Kapıyı kapatın ya.
Yani.
Kapıyı kapat kızım.
Kapatamıyor, kapatamıyor.
Yunus Efem. Anneanne bunları istersen götüreyim.
Ay Dora ya. Üşür müyüz acaba?
Bence üşümeyin.
Üşürüz üşürüz. Yok yok şey armut minderleri alırız gel. Dora sen üstüne yalnız bir şey giy yavrum. Bak onun içinde senin hırkan var. O şeyin taburanın içinde. Heh.
Buldum. Annem ben terliğimle gittim evden.
Olsun gel. Arkadaşlar elektrik kesik. Karşı köyde elektrik var. Bizim bu mahallede elektrik yok. Ama elektrik direklerinde elektrik var. Anlamadım gitti.
Arkadaşlar yani çok saçma değil mi? O zaman ikisini de yapmayın ya da ikisi de olsun yani.
Yıldız Hanım abonem de doldu. Benim Allah razı olsun sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ediyorum. YouTube aileme Allah razı olsun. En son 60 abonem eksikti. İlknur Hanım'ın kanalından bir kampanya açtık. Ha işte öyle bir şey yapmayı diyorum ama ben bulamıyorum yani. Grup kurmak lazım. Gruplaşalım diyorum yani arkadaşlar ama hiç kimse oralı olmuyor. Anlamadım ben ya. Vallahi billahi anlamadım. Bu canlı yayınlar için de diyorum yani. Belli bir saatler herkes bilsin, birbirine destek olsun. Ondan sonra bilmiyorum ya. Şey yok ya, bir gruplaşma, bir düzen yok yani.
Sen açtın ben açtım davası oluyor. Canlı yayınlarda. Ay. Ay Dora. Ay duş da aldım. Şimdi bir de üşüyorsam böyle. Şu omuzuma şunu alayım bari şöyle. Efo dayının kanalı az önceki canlıda mı? Az önceki canlıda mı? Pervin Hanım ben yemek yiyordum. Orada insanlar sevdiği kişiye gider, ilgi gördüğü kişiye gider. Doğru söylüyorsun.
Anneanne Nimet geldi mi? Nimet'le dalga geçilmez yapmak istiyorum.
Ay. Ha şimdi ondan bahsettik ya, gelir belki. Evet.
Nimet'le dalga geçilmez arkadaşlar.
<laughs> Vallahi biz de çıktık işte evin dışına. Elektrik direğin altındayız arkadaşlar böyle. Dora da burada. Oh, Dora da tabletini aldı. Sen nereden internet çekeceksin? İnternet çekecek senin. Elektrik yok evin elektrik.
Yok, internetli bir şey yapmayacağım ki. Sadece müzik.
Aa, Hatice gelmiş. Hoş geldin Hatice, hoş geldin.
Aa Hatice benim o para kazancı öğrendi ki Hatice.
Yok o Hatice değil. Hatice Yelda'nın hayatı. Yıldız ablacığım nasılsın demiş. Teşekkür ederim Hatice'm, hoş geldin, hoş geldin. Pervin Aydemir evet. Deminki canlıda bahsediyorum Efo dayı demiş. Deminki canlı hangisiydi hayatım? Nerede bahsettin? Hatice Yelda'nın hayatı. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz canlarım demiş. Pervin Aydemir. Hatice'm hoş geldin. Hatice Yelda'nın hayatı. Efo dayı hoş geldin.
Efo dayı nasıl bir şey?
Efraim'in adamın adı. 60 yaşlarında bir abi. Köy hayatı yaşıyor.
Dedem kaç yaşına girdi?
Ha, deden 65 yaşında.
Yani ondan dedemden
Ondan sonra o da orada Efo dayı yapmış kanalının adını. Efraim aslında adı da. Bak benim torun merak etmiş de soruyor. Ondan sonra
yani normalde Efraim dayı olacakmış, Efo yap.
<laughs> evet Efraim dayı olacakmış da.
Sefo ile Efo gibi. Ebrahim dayı.
Hakkı Ocak canlı açmış orada yanlış anlaşıldı da.
Ebrahim dayı Sefo'da.
Hakkı Ocak hiç duymadım. Kim o Hakkı Ocak? Aa, ben de gideyim ona ya. Olduğu zaman bana da söyleyin de ben de oradan belki birkaç arkadaş bana gelirler.
Anneanne. Annen bir şey diyeceğim. Efo dayı ben anca Sefo'dan kopya almış. Sefo, Sefo, Efo.
Hatice Yeldan Hayatı. Arkadaşlar benim de bu akşam 23'te canlım var. Buyurun gelin canlılarım, bol sohbet eğlencelidir. Ranga ranga. <laughs> Evet hayatım evet. Siz bana gelin ben de size geleceğim tabii ki.
Ranga ranga ne? Anneanne ranga ranga o kendi gülüşünü yapan mı?
He he, kendi oynuyordu yani.
Öyle. Ranga ranga.
Hı hı. Efo dayının kanalı. Yasemin Hanım kanal açılmadı. Daha oğlum uğraşıyor açmak için. Vallahi ben o işleri hiç yapamam ama beceremem. Benim YouTube adresim değişik. Bir acayip acayip ne bileyim mail adreslerim, Gmail adreslerim hep karıştı vallahi birbirine. Efo dayı hayırlı uğurlu olsun demiş. Pervin Aydemir, ben orada kimseye hadi oraya gidelim demedim ki. Sadece bana bildirim geldi diye söyledim. Ne oldu Pervin'cim, anlamadım ben ya. Bana da anlatır mısın? Ha, benim bildirimim gelince mi başka bir canlıdan bana geldin sen? Anlamadım ben vallahi, biraz Fransız kaldım ya.
Nasıl Fransız?
Öyle derler, Fransız kaldım derler ya. Hay can, selam canlarım demiş Hatice Yeldan Hayatı. Canlarım hayırlı bereketli yayınlar demiş. Ben yemek yiyorum. Akşam sevdiği kişiye gider. Hayırlı Efe dayı size demiyorum. Pervin demiş ki hayır, hayır Efe dayı size demiyorum. Zaten yanlış anlaşıldıysa özür dilerim demiş. Önemli de oldu demiş. Pervin Aydemir. Geri geri gidiyorum şimdi Pervin'cim. Yıldız bugün seni oynatma listeni açtı demiş Osmaneli. Ya Efe dayının Yıldız Hanım ben ilk canlı yaptım demiş. Dur, o eski olan ne oldu ki? Bir şey mi oldu? Ben ona bir geri geri gideyim de bakayım ne olmuş. Ümmücüğüm orada mısın? Ümmü bak köyün. Ay fındıklar daha toplamaya başlamadık biz. Salim işte bu Ümmü denen arkadaş var ya, buradaki arkadaş işte, onlara Ümmü arkadaşımızın kayınpederle beraber fındık toplamaya gittik. Ümmü'nün kocası, Ümmü'nün kaynı, kaynanası, kaynatası bugün fındık topladılar Salim beraber.
Anneanne arkadaşlardan
İmece yapacaklar. Onlar da bizim bahçeye gelecekler, toplayacaklar.
Anneanne arkadaşlardan bir ricam var. Arkadaşlar sizin adlarınızı çok merak ediyorum. Herkes yorumlara adınızı yazabilir mi?
Bak şu Ümmü yazıyor ya burada, Ümmü Özdemir diyor ya. O kim biliyor musun?
Kim?
Bu hani Ahsen vardı ya, orada abileri var ya Ahsen'in.
Ha ha.
Abilerin annesi. Ümmü teyzesi benim de torunum.
Ha.
<laughs> Ay soğuk kız buralar. Vallahi soğuk oluyor ya.
Arkadaşlar ben dozerik için böyle yaptım. Yoksa üşümüyorum.
Bu çok korkuyor dozuruktan falan. İşte kaç gündür yeğenlerim bendeydi. Çocuklar bendeydi işte.
Ay anneanne anlatsana arkadaşlara ya benim şeye neden korktuğumu.
Dün akşam oraya gittik gönderdim. Neyi? Ha, sen dozuruktan korkuyorsun ya.
Arkadaşlar neden korktuğumu anne...
Kız kardeşimin iki tane kızı bendeydi. Dora da vardı. Üç tane kız bugünden beri onlara piknik yaptık. Onların keyfine göre gittim. Mısır kaynattık. Ondan sonra piknik yaptık. Ay özledin mi? Onlar da seni çok özlemişler annesi. Çok özlemişler seni. Gönül sefası. Selam Yıldız demiş. Gönül sefası. Hello. Hello. <laughs> Hello bacım, hello, hello Sefoş'um, hoş geldin, hoş geldin. Ay üşüdüm ya. Oh mis demiş kız, hava soğuk soğuk, vallahi soğuk. Soğuk. Bir de bugün çok, ya her gün yoruluyorum da bugün var ya çocuklar da beni çok yordular. O kavga ediyor, o ağlıyor, o ona küsüyor, onun arasını yapmak için onu biraz sus diyorum, ona gidiyorum, ona sarılıyorum, ona sus diyorum. İkisinin arasında kaldım. Ondan sonracıma. Büyük ablalar hiçbir şeye karışmıyor da o ikisi var ya, ikisi benim torunumla küçük şey Zeynep. İkisi beraber birbirlerine küsüyorlar, trip yapıyorlar. Ondan sonra yürüyüşe çıkalım diyorlar bana, yürüyüş, ben yürüyüşe mi çıkabilirim bu dar zamanda köye yukarı? Ben zaten yorulmuşum. Piknik yapalım dediler yukarıki çayırda. Yukarıki çayırda dedim yapmayın. Gelin sen bizim dedim bizim harmanda çayırda yapın dedim burada. Onlara piknik yaptırdım anam. Ne varsa götürdüm. Dolmalar, molmalar, işte şeyler, şunlar bunlar. Çaylar, termoslar hanımefendilere. Onlara da Salim geldi işte. O da yorulmuş, duş aldı. Fındıktan geldi o da. Ondan sonra ne yaptım? Karnıyarık yaptım bugün akşam üzeri. Ondan sonra daha ne yaptım? Bulgur pilavı yaptım. Yoğurt vardı. Cacık yapmaya üşendim. Ondan sonra çorba, köfteli ekşili çorba vardı. Dora onu yedi kalktı. Daha karnıyarık yiyecekti ama yemedi Dora. Ondan sonra 5 kişiyiz arkadaşlar. Hadi gelin, hadi lütfen. Hadi arkadaşlar lütfen gelin. Ümmü çağırayım mı oğullarına? Ümmü senin oğlanın adı neydi? Gönül sefası destek. Sefoş'um sen şimdi bana destek verdireceksin he, değil mi yani bu akşam ve topluyorsun arkadaşlar. Maşallah torunlarına maşallah kaç tane torun var. Hadi Yıldız Hanım. Yok hayatım şey bir tane Dora benim torunum İstanbul'dan geldi. Doracık benim torunum, büyük torunum. Bir de benim 3-4 yaşında torunum var, o İstanbul'da. Bir kız bir erkek torunum var. Diğerleri o benden küçük kız kardeşimin, doktor kız kardeşimin kızları. Onlar da aşağı benim köye ev yaptırdılar. Onlar da aşağıda oturuyorlar. Hafta sonları geliyorlar köy evlerine. Ama benim buraya geldiler. Dora'yla oynadılar falan, sonra gittiler eve. Yok benim iki tane ama şu an yanımda bir tane var. Bak şu. Bu. Bu cadı var ya, cadı cadı benim torunum. Ne var ne yok, daha ne yapıyorsun Efo? Efraim Bey ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Hayırlı uğurlu olsun. Düğünü yaptın. Düğünleri yaptın. Evlendirdin çocukları, çocuğu, yavrunu. Allah hayırlı uğurlu olsun. Hatice Yeldan Hayatı, Ümmü Özdemir hoş geldin. Bana da destek olursan sevinirim canımsın demiş. Aa, olur tabii ki. Yıldız Hanım çok geriden geliyorsunuz. Biraz atlayın isterseniz.
Gönül sefası biraz abonen 900 olsun. Bir de saatin 4'e yaklaşsın. Ondan sonra verme. Başlayacağız Yıldız. Efe doyana kadar Yıldız Hanım dayı nerede bir şarkı söylesin de dinleyelim dayı. Dayı dayı bizim Salim dayı mı? Salim amca mı? Ha yok, Salim amca çok yorgun, fındık topluyor. Fındık topladı, çok yorulmuş. Ondan sonracıma vallahi ışık elektrikler de kesildi. Anlamadım, elektrik kesildiği zaman direklerin ışığı sönmez mi? Direklerin ışığı sönmedi, evlerin ışığı yok. Aşağı komşulara sorduk, onlar da öyle dediler. O karanlıkta oturuyor, dinleniyor. Çok yorulmuş vallahi fındıkta. Ondan sonracıma soğuk soğuk, gerçekten soğuk. Ondan sonracıma ne anlatacaktım ya, bir şey anlatacaktım. Efo dayıya diyecektim ya. Ne diyecektim Efo dayıya? Ha ben söylerim Efo. <laughs> Ben söylerim, merak etme sen. Hadi bir istek parçası söyleyin de ben söyleyeyim size. Ay Yıldız Hanım, Salim dayı nerede? Bir şarkı söylesin de dinleyelim. Valla Salim dayı şarkı markı söyleyecek hali yok. Adam horluyor belki de, koltuğun üstünde yattı, bir duş aldı.
Hayır, horlamıyor.
Koltuğun üstünde yatıyor valla. Ondan sonracıma. Benim canlı yayınımı bile açmamıştır Allah bilir ya. Ondan sonracıma. Çok yoruldu çok. Ondan sonracıma. Ay fındık zamanı geldiği zaman şey ya, ben fındığı sevmiyorum ya. Fındık zamanı böyle var ya, cinlerim üstüme geliyor böyle fındık toplama zamanı. Ay ne bileyim ben ya, ben fındık toplamayı da sevmiyorum da işte. Bu evin yanları toplanacak, daha evin yanları toplamadık. Millet köylüler topluyor. Millet, köylüler topluyor. Biz hala fındık bahçemizde duruyor bizim fındıklar. En son toplayacağız. Ordunun de <laughs> Ay ses bak sese. Kız gece gece de bir yankı yapar ki ben de tepedeyim tepede. Gerçekten kızlar. Bak vallahi billahi bak bu Ümmü arkadaş var ya orada, Ümmü arkadaşın. Ha Ümmü senin olan adı neydi? Dur dur çağırayım ona ben. Muhammed Emin. Muhammed.
Muhammed Emin kim?
Alper Tuğrul.
Aa Alper. Aa.
Dur az sus sus.
Ah senin.
Muhammed. Muhammed. Muhammed.